Kameraların bir üst versiyonunu geliştiriyoruz. 80 kilometre mesafeden tank tespiti yapabilen bu kameramız şu an teknik özellikleri açısından dünyanın en iyi performansına sahip. Asel Filler 500 adını verdiğimiz bu kamera sistemimizin Şubat 2024'ten itibaren seri üretimine geçmeyi planlıyoruz.
Sistem tasarım algoritmaları sayesinde hassas seviyede stabilizasyon yakalayabiliyor, böylece 10 kilometredeki bir hedefi dahi işaretleyebiliyor. 50 milimetre boyundaki hedefler de %100 yerli ve milli lazer birimleriyle en iyi şekilde işaretlenebiliyor.
Dünyada daha iyisi var mı? Bizler siz izleyenlerimize bunları anlatırken sizler sadece dinleyip çok güzelmiş deyip doğal olarak övünüyorsunuz. Tabii ki kimilerinin ise felaket derecede canı yanıyor. Çünkü yapılan ürün elinizde yüksek bir teknoloji yoksa üretmenizin imkansız olduğu bir ürün. Bu sadece bir tanesi. Öyle ki sadece dijitali değil, merceklerini yapmanız lazım. Dünyada sayılı mercek fabrikası var ve bunlar da size ambargo koymuş durumda. Vermiyorlar, satmıyorlar. Biz İDEF 2021 fuarını gezerken, hatta şu anda izliyorsunuz, bütün ekip olarak biz fuarı gezdik. Orada Aselsan, Aselflir ve CATS'in tanıtıldığı bölümde Aselsan mühendisleriyle bu konu hakkında özel bir röportaj yapalım dediğimizde ilk başta kabul etmemişlerdi. Soracağınız sorulara çok fazla yanıt veremeyiz demişlerdi. Biz off the record, yani kameramızın kapalıyken şunu söylemişlerdi. Özellikle kamera üzerinde bize ambargo koyan dünyanın en iyi optik fabrikaları, komple kamerayı üreten, başta Kanada olmak üzere hepsini hezimete uğratacak ürünleri bitirmek üzereyiz. Emin olun inanmakta güçlük çekmiştik. Çünkü Kanada'nın ambargosuna karşı CATS kamerasını zaten bitirmişlerdi ve şu anda da görüyorsunuz. O bölümde CATS'i sizlere anlatmıştık ama Aselsan mühendisi o kadar ileriye gitti ki dünyanın en iyi markalarını hezimete uğratacağız dedi. Öyle bir teknolojiyle kamera yapacağız dedi. İşte ilk mucize geldi ve SİHA'lara entegre edildi. Şimdi şurayı bir dinleyelim.
Buradaki yetkililere de ben sormak istiyorum. Şu anda bu sistem TB2 Bayraktarlarda, Anka S'lerde aktif olarak kullanılıyor mu?
Doğru. Şu anda sistemimiz aktif olarak bizim Türk yerli ürettiğimiz insansız hava araçlarımızda kullanılmaktadır.
Tabii yani şunu söyleyelim, hani Kanada'daki daha önce Kanada'dan aldığımız sistemden bu sistem daha üstün bir sistem. Bunu anlıyoruz. Doğru değil mi?
Doğrudur. Yani şu anda biz son gelişmelerle beraber sistemin tüm parametrelerinde iyileştirmeler de sağladık.
Bakınız, burada meramımızı daha iyi anlatmak adına çok çarpıcı bir örneği sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz insansız hava araçlarında kullandığımız optik kameraları Kanada'dan tedarik ediyordu. Suriye'nin kuzeyindeki terör yuvalarına yönelik sınır ötesi harekatlarımız sebebiyle Kanadalı firma ayak diremeye, çeşitli bahanelerle teslimatlarını yapmamaya başladı. Ardından Kanada hükümetinin ambargo kararı geldi. Güya NATO'da beraber olduğumuz, terörle mücadelede köstek değil, destek olmasını beklediğimiz müttefikimizin bu yaklaşımı karşısında biz de hemen Aselsan'ı talimatlandırdık. Aselsan o dönemde CATS kamerasından ayda 2-3 tane üretebiliyordu. Arkadaşlarımız tam bir seferberlik ruhuyla gece gündüz çalıştılar. Ayda 15-20 adet CATS kamerası üretip yerli İHA'larımıza sunmayı başardılar. Üretimiyle, tasarımıyla, yazılımıyla, sistem ve program mühendisliğiyle yerli ve milli kamera sistemini böylece ülkemize kazandırdık. Bugüne kadar 160 adet CATS sisteminden 60 tanesini yerli SİHA platformları ile birlikte yurt dışına ihraç ettik.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın kelimesine dikkat ettiniz mi? Kanada ambargo koyduktan sonra ayda 1-2 tane üreten Aselsan'a talimat verdik.
Ayda 15-20 adet CATS kamerası üretip yerli İHA'larımıza sunmayı başardılar.
Şu rahatlığa bakar mısınız? Mühendisler kendinden o kadar eminler ki bu talebi kısa sürede karşılayabiliyorlar. Değerli izleyenler, üretilen ürün bir çay bardağı değil. Size iyi anlayabilmeniz için kendimizden örnek verelim. Zaten Aselsan mühendisinin de bize elimizdeki kameradan örnek verdi. Dünyanın en pahalı, en iyi kameralarından birini kullanıyorsunuz şu anda dedi. Evet dedi. Canon C70. Yani profesyonel bir sinema kamerası. Dünyada bu kamerayı yapabilen sadece iki firma var. Sony ile Canon. Diziler, filmler, tanıtım klipleri, reklamlar genelde bu tip kameralarla çekiliyor. Çünkü kategorisi sinema tipi. Yani en tepe nokta. Kameranın Türkiye'deki satış fiyatı alınması zorunlu olan aparatlarıyla beraber lens ve diğer parçalarıyla beraber yaklaşık 300 bin lira civarı. Aselsan'ın mühendisi şunu dedi. Elinizdeki kamerayı 120 ile çarpın. Öyle bir görüntüleme kabiliyeti var dedi.
Hatta kameranın özelliklerini söyledik. Emin olun inanamadık. İşte böyle bir teknolojiden bahsediyoruz. Elinizde dünyanın en iyi kameralarından biri olan kamera bile görüntüleme konusunda oyuncak kalıyor. Şimdi bu ilk versiyon CATS ASELFLIR sistemiydi. Sınır ötesi operasyonlarda ve Karabağ operasyonunun ardından ambargoya karşılık geliştirilen müthiş ötesi bir sistemdi. Tabii ki Türk mühendisleri durur mu? İyisini yaptık, daha iyisini yapacağız diyor. Hatta dünyadakilerden daha iyisini yapacağız dediler ve ASELFLIR 500T'yi seri üretime getirdiler.
Şimdi bununla kalmıyor. Kameraların bir üst versiyonunu geliştiriyoruz. 80 kilometre mesafeden tank tespiti yapabilen bu kameramız şu an teknik özellikleri açısından dünyanın en iyi performansına sahip. ASELFLIR 500 adını verdiğimiz bu kamera sistemimizin Şubat 2024'ten itibaren seri üretimine geçmeyi planlıyoruz.
Bundaki teknoloji ise daha da çılgın. Az evvel dedim ya, dünyada muadili bile yok. Şimdi anlıyoruz ki Sayın İsmail Demir görülmeden görmek, vurulmadan vurmak kelimesini niye kullandı? Çünkü kendilerinden eminlerdi. Başaracaklarını biliyorlardı. Bize göre de çok önceden bitirmişlerdi bile. Sadece testleri yapılıyordu. Bu kamera 10 kilometre uzaktaki 50 milimetrelik bir hedefi bile lazerle işaretleyebiliyor. 50 milim, yarım santim demektir. Yani neredeyse bir hamam böceğini gökyüzünden işaretleyebiliyor. Daha iyi anlaşılabilmesi için şöyle izah edelim. 10 kilometre öteden zaten görülmüyorsunuz. Düşman sizi fark etmiyor. Siz ama hamam böceğini işaretleyebiliyorsunuz. Ve işaretleyen siyah geriye dönüyor. Hedefi vuracak olan yine son sistem teknoloji standoff füzelerinizi 200 kilometre öteden ateşleyebiliyorsunuz. Bakın, 200 kilometre öteden. Düşman ne sizi görüyor, ne duyuyor, ne de hissediyor. İşte görülmeden görüp, hissedilmeden hissedip, vurulmadan vurmak. Buna deniyor.
Bir anlamda benim özetlemeye çalıştığım fark edilmeden fark etmek, vurulmadan vurmak. Aslında olayı noktalayan bu.
Ben hep şunu diyorum. Bunu yaptığınızda savaş meydanında savaşın başlamadan bitmesi demektir. Bir devlet size saldıracak, tank taburu sınırlarınıza mı yaklaşacak? Yeni geliştirilen ASELFLIR 500T ile tankları 80 kilometre öteden işaretleyebiliyorsunuz. Geriye çekiliyorsunuz.
200 kilometre geriden alnının çatından füzeyle vuruyorsunuz. Ve bunları yapan sistemlerin tamamı %100 yerli olarak siz üretiyorsunuz. Düşünün ki Aselpilar 500-T içindeki çipleri dahil yazılımları, sensörleri, lensleri %100 yerli olarak Türkiye'de geliştiriliyor. Şimdi çevremizde yaşanan kritik olaylara ve savaşlara baktığımızda biz bu mühendislerimizin arkasından ne kadar dua etsek, onlara ne kadar minnet duysak sizce az değil mi? Çünkü Türkiye'nin kaderini değiştiriyorlar. Haksız mıyım? Fikirlerinizi yorum yerinde lütfen belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.